Amerika'ya gelmek istiyorum, vizem yok. Para da yok, nasıl gelebilirim diyen kardeşlerim, size en garanti yoldan ve en basit, en masrafsız yoldan bahsediyorum. Sadece 50 TL lazım. Telefon tüm gün elinde kardeşim. Hemen indiriyorsun bir Tinder'ı. Yapıyorsun konumunu Amerika. He bu arada Gold Plus alman lazım. O da 50 TL bir şey. Ne olacak kardeşim? Buraya geleceksin. O kadar da olsun. En kritik noktam, en kritik noktadan bahsediyorum kardeşim benim, yaş aralığını 40 ila 80. Miden kaldırıyorsa 90-100'e kadar çıkarman lazım. Ben 100'e kadar çıkardım kardeşim benim. Benim mide kaldırıyor. Sizin mideyi bilemem kaça kadar kaldırır ama en az 40. Sonra başlıyorsun kaydırmaya. Hiç fark etmez. 100 kilo, 150 kilo, 200 kilo kardeşim yapacaksın. O bedeli ödeyeceksin kardeşim. Ben burada 2 ay 80 yaşında karıyla evli kaldım. Ne? Buna katlanman lazım buraya gelmek istiyorsan. Mecbur. Eşleştiklerine de dile gerek yok. Aç Translate'i kardeşim benim. Translate'ten çevir çevire yaz. Biraz muhabbeti ilerlettikten sonra de ki gel Türkiye'ye yanıma tatile. Orada güzel bir hakkını veriyorsun. Sonrasında evlenip geliyorsunuz. Bu kadar dünyanın en basit şeyi kardeşim. Tüm gün elinde telefon var, beni izliyorsun. Beni izleyeceğine aç şu Tinder'ı ya.